Muhitler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Emre.
Ben de Tolga.
Bugün arkadaşlar ee, Doğu taktikleri değil, soygun heist yapacağız arkadaşlar. Evet, hazır.
Alayını soyacağız oğlum.
Şimdi arkadaşlar soygun nasıl oynanır, bunun teknikleri nasıldır? Ben çok bilmiyorum da Tolga dokuz bin kupa öğretecek size birazcık.
Tetkik. <laughs> Vallahi benden de o kadar çok şey beklemeyin yani.
Evet. Evet, ben o sene beklemiyorsam ben de hiçbir şey beklemeyin zaten.
<laughs>
Tipe baksanıza benim arkadaşlar. üç bin canım yok ya. Oo reis bunlar. <laughs> Bunlar kasaya tek atar oğlum.
Bir kere atıcı alacaksınız.
Bunlar bizi yalarlar ya bu arada.
Kasalarının canını görüyor musun?
Aha. Stun yedim. Şöyle vursam güzel. Oo yetmiş üç olmuşuz.
E, boşuna mı aldım canını?
Oo Dynamic Reis. Evet geldik.
iki bin vuruyorum oğlum, ben ne dedim?
Reis sana laf falan yok ya.
on yedi bin cana düşürdüm lan direkt.
Aldık orayı. Tamam, ben de ultim, özel gücümü attım. Ve biter.
Easy. Bu kadar basit arkadaşlar.
Tertemiz. Tertemiz.
Dynamite, Dynamite alırsanız eğer bu oyun basit olur.
Yani Dynamic'le yıldız oyuncu oldu zaten.
altmış dört seviye oldum.
Evet.
Apçe.
Bul alacağım bu sefer ben.
Aynı karakteri alsaydın.
Hazır. Bul bakayım nasıl oluyormuş, onu görelim.
Bul, e, yakınlaşsa, yakınlaşırsan eğer güzel oluyor.
Zaten.
Uzaktan vurursan bir boka yaramıyor mu?
Ben ya pushlarım o zaman. Siz savunun. Bu ne yapıyor ya?
Aptal.
Arkadaşlar. Yorumlarda bizde pire girmek isteyenler olursa arkadaşlar.
Arada böyle feedler gelebilir.
Bu arada söyleyeyim, yorumlarda pire gelmek isteyenler şeylerini yazsınlar. Ekleyelim. Nice.
Kasanıza vurdurmayacaksınız oğlum. Bu kadar basit. Kasanıza vurdurursanız vurdurttuğu olarak adınız çıkar. Vurdurtuyor diye.
Evet, bir tane şöyle vursak, bir tane böyle vursak. Gavur gibi vuruyorum buraya, evet. Bak orası sen de. yüzde yüz ha şu an. Arkadaşlar fark ettiyseniz yüzde yüz hiç daha vuramadılar. Geldiler ama vuramadılar.
Kimin sayesinde? Benim sayemde.
Reis, reisin sayesinde. Ben de ulan.
Hadi hadi. <laughs> Lan bin üç yüz seksen beş.
Aldım aldım, ben buraya aldım, tamam.
Hadi yüzde yüzken bitirelim.
Allah! Tamam koşun.
Aha.
üç kişi koşsun. Alırlarsa var ağlarım. Koş.
Alamazlar, imkansız.
Sadece koş. İmkansız değil, her şey imkanlı oluyor. Oyun saçmalık.
Emin misin Emre?
Eminim. Ama tabi reisler oynuyor oyun. Gel Tolga.
Yine yıldız oyuncu. <laughs> Yani basit bu oyun ya.
Adam oynuyor. Bunda görev varmış lan. Ben bir daha bul oynuyorum. Ver tekrar oynamaz. Arkadaşlar bul oynuyoruz.
Basit oyun.
Farklı karakterler görmek isteyenler tabi bilmiyorum da.
Bir dahaki maçta farklı karakter alırız.
Aynen.
Sen alırsın daha doğrusu, ben Dynamite'le iyiyim.
Ya fark etmez ya, yürü yallah. Ben sağdan. Gel gel gel.
Aha bak.
Bak El Primo yol verdik mesela şu an. El Primo ya, puşta doğru. Allah. Ah. Aldık da orayı, tamam.
yüzde beşlik vuruyorum zaten baksana.
Frank geldi.
Gelsin gelsin. Sana vurdum. Yarı canını aldık zaten şeyin kasanın.
Ben biraz kolsuzlaştım mı?
Evet arkadaşlar.
Ölüyoruz ama koyayım. yüzde otuz hadi alırız. Bu maç biraz zorladı arkadaşlar. Bakın size günde on video atacağız, tamam mı?
<laughs>
Beğenmezseniz sizin ayıbınız.
Bana ulti atacak. Attı. Güzel attı. Çok güzel attı ultimi.
<gasps> Ölüyoruz la, ölüyoruz amına koyayım.
Ben buraya ulti attım. Oh, Frank'i counterladım.
Helal.
Oh nice. Bunu aldım. La artık al.
Easy motherfucker nigga.
Bağırma lan. Arkadaşlar.
Helal.
Ben hareket çekmiyorum size ama.
Sonunda be. Size çekmedim ha. Karşıdaki adamlara çektim. Black Lives Matter.
Ne diyorsun dayı sen ya?
Ee,
Evet. üç bin beş yüz olduk. Bakalım ne veriyor. Altın.
ben dokuz bin iki yüz kupayım yani.
Altın verdi, güzel.
Basit biraz. Bu arada Emre kulübümüzü göster. Kulübümüze gelirler belki.
Kulüp. Anla. Aa.
Mobil Haydutlar iki kişiyiz.
İyiymiş. on iki bin kupa.
Vallahi.
Ee. Hazır.
iki bin kupa üstü gelsin artık.
Dur ben bul, bul oynayayım ya da bir daha bul oynayayım. Ya da bul oynamayayım. Şimdi ne oynayabiliriz?
Bence bugün ortaya karışık oynayalım Emre.
Bo. Bo.
Bu maçta ortaya karışık oynayalım.
Tam ortaya karışık hadi.
Hayır hayır. Brawl Ball mesela.
Oğlum video soygun videosu. O ne? Evet. Bo ve Dynamic.
Bir de Poco.
Bir de Poco.
Sıçtık.
Bence güzel.
<laughs> Emre emin misin? Tek ben duvar arkası vurabiliyorum ama.
Güzel oğlum ne?
Karşıda da Dynamite var. Dynamite.
Evet.
dört bin vurdum ben oraya. Ben bankamızın oradayım.
Orada Dynamite.
Dur bekle.
Öldü o Dynamite.
Geldim ha.
Ölmedi.
Tamam aldım. Şimdi pushlayayım base'e. Lan. Ben onların base'ine gidiyorum ya.
Ben oraya dört bin vurdum yine. Pardon üç bin.
Nasıl tutuyorlar base'i ya? Hayvan ol hayvan. Ben onların base'indeyim. Oh tertemiz şu an.
Vur sen Emre.
Vuruyorum vuruyorum. Can farkından yenelim bari ya. Bitiremesek de.
Bitiririz bitiririz.
Çok zor bitirmemiz.
Ağzını ayrı götünü bayrağı olsun işte.
Telefonunu niye açmıyormuşsun ya?
Çık da Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar baskından sıkıldım artık ben ha.
Ben de.
Sabah akşam birileri girip çıkıyor odaya.
Baskın baskın baskın.
Odaya kilit vuracağım en sonunda ha.
Bu neymiş amına koyayım? sekiz bin pardon yedi bin vurdum arkadaşlar. Alırız ya maçı, rahat alırız. Rahat değil de biraz götümüzü sıkmamız lazım.
Ben zehirleniyorum burada.
Crow şerefsizin öyle şey var.
Furkan Selim. Furkan Selim. Furkan Selim kafama atladı. Aha öldü. <laughs> Can farkından yendik ya. Vallahi. Yok lan yine alırız bence.
Poco eğer iyi oynarsa alırız.
Poco Reis dağıttı orayı zaten. Şimdi ben dağıtayım biraz.
Ben de dağıtacağım şimdi.
Tamam aldık tamam. Güzel.
Easy.
Güzel aldık.
Basit.
Bayağı iyi aldık yani.
E, tabii yine ben yıldız oyuncuyum. Yani ben
Oğlum bir zahmet oğlum kaç kupun kupasın ya. Bir de hava atıyor ya ya.
dokuz bin
Sanki çok şey. Evet.
basit. Bu oyunlar basit.
Ben Daryl alıyorum ya. Abi yıldız oyuncu yok kim olacak? Evet.
Ben karakter seçeceğim.
Aa, hazır.
Hmm.
Arkadaşlar soygun eğer e, takımınız varsa üç kişi bence soygun en iyi seçenek yani. Ha, biz iki kişiyiz ama üç kişi daha iyi yani.
Neyse ben yine Dynamite. Vallahi biz ikimiz üç kişi olarak sayıldığımız için yanımıza gelen de artı oluyor bize.
Yani Pippin.
Mesela bu gerizekalı Piper almış.
Evet.
Uzaktan vurması lazım.
Ben rushladım base'ini direkt. Aa Poco. Ha Poco'yu da aldım. Tertemiz. Hemen bir ulti.
Ben yüzde beş beş vuruyorum.
Cana bak. Niye patlattın lan?
Gerizekalı Piper ya.
Bom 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 bom.
Scottie Pippen. Pippen. Scottie Pippen.
Evet onun geri.
Eğer Shelly gelirse biteriz.
Pushlayalım. Poco burada. Gel buraya Poco.
Oo! Gerizekalı Piper.
Ölme, ne ölmez adam.
Gel gel buraya.
Tamam. Şimdi ben bir
Vurun abi. O Piper kendi için açtı o base zaten.
yüzde on beş daha götüreyim. Ben yüzde on beş daha açtım.
Güzel güzel.
Oo, <laughs> yüzde doksan dokuza yüzde yirmi dokuz.
Hadi bir daha. Hadi bir daha. Ben de bunlar. Tamam. O vuramaz zaten. Poco ne kadar vurabilir? Yüzde iki vuruyor. Saldırın abi.
Evet. Son iki bin canı Emre alırsın.
Adamları almaya çalışıyorum ya.
Yüzde beş. Benim bir vuruşuma bakar.
Sen vuracaksın, sen Dynamic'sin ya.
Benim bir vuruşuma bakar ama beni tutuyorlar işte. Allah ya.
Şimdi ben vuracağım. Sadece rushlarım, sadece rushlarım.
Piper'ın vurması lazım aslında.
Dur Piper, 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 Piper.
Geri zekalı Piper.
Tamam.
İyi güzel.
Temiz.
Biz ne demiştik? üç kişi sayılıyoruz zaten biz.
Evet arkadaşlar, ee, böyle bir videonun sonuna geldik. Ee, daha fazla Heist videosu istiyorsanız arkadaşlar beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Kendinize iyi bakın, hoşçakalın, bay bay.
Bay bay.